Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle bir lavabonun, yani bir çeşmenin önünde, musluğumuzun önünde nasıl temizleriz, nasıl parlatırız onu sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle elimizde gördüğünüz gibi çamaşır sodası, şu şekilde bir çamaşır sodası var. Bunu güzelce şimdi bir kaşık alacağım ve bir de limon parçası. Bununla birlikte lavabomuz nasıl temizlenir, musluğumuz nasıl parlatılır onu size göstermek istiyorum. Hemen bir kaşık şöyle kaşık alıp size daha net bir şekilde göstermek istiyorum. Bir kaşık. Bir kaşık dolusu buraya güzelce çamaşır sodamı koydum. Ve elime güzelce bir de limon parçası aldım. Şöyle kenara çekeyim ki size tam net göstereyim. Güzelce her tarafına gelecek şekilde bunu aşağı, sağ, sol, yanına elimizle güzelce ovalım. Tekrar bir tane daha bulaştıracağım. Bu şekilde. Ve şu yan taraftaki olan kireçleri filan hepsini şöyle hafif bir önce su atmam lazım. Unutmuşum. Elimle serpeledim. Her taraftaki kireçleri, sarı lekeleri hepsini bu şekilde çıkartacağım. Gerçekten limonun çok güzel faydalarını göreceksiniz ve yanında da tabii ki çamaşır sodası. Mutfakta en çok kullandığım çamaşır sodası. Bunu muhakkak kullanın. Şimdi güzelce ovmaya başlayayım ben. Şöyle kenara geçeyim. Çünkü buraya elim yetişmedi. Bu tarafına geçmem lazım.
İnce ince şu kenarlarını ince ince limon parçaları görüyorsunuz ve yemyeşil oldu sodayla birlikte. Eldiven kullanabilirsiniz. Eldiveni ben rahat kullanamadığım için. Ama gerçekten eldivenin de faydası var. Onu söyleyeyim. Sizler kullanabiliyorsanız eldiveni kullanabilirsiniz. Ben kullanamıyorum. Onun için benim için sıkıntı oluyor. Ve buralara da güzelce süreyim. Elinizin, parmağınızın girmediği yerlere mutfak fırçam var böyle. Bunun için almışım. İnce işlere kullanabilmek için. Çünkü incecik yerlere ellerimiz, parmaklarımız bu şekilde işlemiyor. Yine böyle sodaya batırarak çamaşır sodasına. Biraz da benim lavabo böyle şeylidir, pütürlü olan böyle görüyorsunuz. Kaygan olmayan işlerine hemen doluyor, kireçleniyor. Onu böyle sık sık yapmasam hiç güzel randıman almıyorum. Hı, bu kadar. Şimdi güzelce yıkayıp sizlere gerçekten göstereceğim. Benim her işime, her şeyime, sıkıntıma koşan limon ve gördüğünüz gibi çamaşır sodası diyorum. Yine böyle yaparak. İnan 5 dakikada sık sık yaparsak fazla da kireçlenme olmaz. Bu şekilde. İşte bu kadar. Mis gibi oldu. Umarım videomu beğendiniz. Sizler de musluklarınızı böyle lavabolarınızı bu şekilde temizleyebilirsiniz. Şu kenarlar, dipler baya baya kireçleniyor, sararıyor. Onun için çirkin bir görünüm alıyor. İzninizle ben güzelce şimdi böyle birazcık suyu dökerek elimle yıkamaya çalışayım ki size ışıl ışıl göstereyim. Görüyorsunuz. Çok da suyu açmadan, suda açılmadan yıkanmaz. Bunu da söyleyeyim. Çoğu zaman böyle tepkiler geliyor. Siz suyu açtınız, siz çok kullandınız. Hayır, kullanılacak yer var, kullanılmayacak yer var. Gerçekten bizler daha çok titizlikle göstermek istiyoruz ama Görüyor musunuz nasıl parladı bilmiyorum. Oradan fark edebildiniz mi? Biraz da dışarı bulutlu hava, mutfağım çok karanlık oldu. Yağmurlu dışarısı. Ama ben buradan net görüyorum. Size net çekmeye çalışacağım şimdi. Bir bütün göstermek isteyeyim sizlere. Yine de dışarısı karanlık olduğu için gerçekten ama ışıl ışıl, pırıl pırıl. Bu kenar, bu dipler çok kireçleniyor. Buraları temizledim, buraları temizledim. Çok güzel bir, verimli bir sonuçla karşılaştım. Sizlere de tavsiye ederim. Limon ve çamaşır sodasıyla birlikte silerseniz lavabolarınız, musluklarınız ışıl ışıl olacaktır. Hoşça kalın, benimle kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın diyorum.